Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir siteyle karşınızdayız. SHOPF 8777 sitesi yatırımsız bir kazanç sağlıyormuş arkadaşlar. Şimdi görelim, kayıt yapalım ve siteyi inceleyelim hep beraber. Şimdi kayıt oluyoruz. Kullanıcı ismimizi giriyoruz. Cep telefon numarası ve şifre belirliyoruz. Davetiye kodu zaten verdiğim linkte yazacak arkadaşlar. Şimdi bir hesap oluştur diyoruz ve giriş yapıyoruz. Evet, girişimizi yaptık. Ben görevleri de yapmıştım. Yine tekrar size göstereceğim. 10 tane görev var. Bazı arkadaşların 50 TL'lik bonusu gelmiyor. Bazılarınki geliyor. Benimki gelmişti arkadaşlar. Ama gelmeyen arkadaşlar için grup linkini ve ulaşabileceğiniz yönetici linkini bırakıyorum. Şeyin altına, videonun altına. Oradan bonusunuzu isteyebilirsiniz. Ardından görevleri yapacaksınız arkadaşlar. Bir de sizi zaten atacak sallamasyon bir adres belirleyeceksiniz. Bir bilgi adres, sipariş adresi gibi bir şey belirliyor. Onu zaten göreve tıkla derken sizi uyarı olarak oraya atacak. Yani göstermeye gerek yok. Şuradan para kazanmaya başlayın diyoruz. Görevleri yaptık. 6.84 komisyon gelmiş bugün bana. Ve %10'luk bir referans bonusu, yani işte yatırım yapmayın zaten de bu böyle bir siteye, ama bedavasını çekmek için birkaç gün uğraşıp 100 TL yapıp çekebilirsiniz. Ben de öyle yapacağım arkadaşlar. Referans bonusu da var. %10, ikinciye %3, üçüncüye de %3'lük bir bonus var. Yatırım yapanlardan da bonus alabiliyorsunuz. Ve her üye başına da 50 kuruşluk bir bonus geliyor ilk başta. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Şuradan başka ne anlatabiliriz? İşte görevleri yapıyoruz. O linki de alta koyacağım. Hem sitenin linkini hem Telegram adresinin linkini. Para çekme işlemini de zaten başka bir videoda gösteririz. Önce bir 100 TL'mizi tamamlayalım. Evet, bugün yatırım yapmadan kazanç sağlayabileceğimiz bir siteden bahsettik arkadaşlar. Birkaç gün uğraşacağız, işte bir hafta 10 gün falan o 100 TL olması için, ardından paramızı çekeceğiz. Yani yatırımsız bir site, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. İyi günler.